Farklıyım ve Toplumdayım eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda size anlatacağım konu, ilk yardım bilgisi ve müdahalesi gerektiren yanık, sıcak çarpması ve donmada ilk yardım konusu. Herhangi bir ısıya maruz kalma sonucu oluşan deri bozulmasına yanık denilmektedir. Yanıklar nedenlerine göre iki başlıkta incelenir. Bunlar fiziksel yanıklar, ısı ile oluşan yanıklar, elektrik nedeniyle oluşan yanıklar, sürtünme ile oluşan yanıklar, donma sonucu oluşan yanıklar. Kimyasal yanıklar, asit maddeler ile oluşan yanıklardır. Yanıklar nasıl derecelendirilir? Birinci derece yanık. Deride kızarıklık, ağrı, yanık bölgede ödem vardır. Yaklaşık 48 saatte iyileşir. İkinci derece yanık. Deride su içi dolu kabarcıklar vardır. Ağrılıdır. Derinin kendini yenilemesiyle kendi kendine iyileşir. Üçüncü derece yanık. Derinin tüm tabakaları etkilenmiştir. Özellikle de kaslar, sinirler ve damarlar üzerinde etkisi görülür. Sinirler zarar gördüğü için ağrı yoktur. Isı ile oluşan yanıklarda ilk yardım işlemleri nelerdir? Kişi hala yanıyorsa paniği engel olunur, koşması engellenir. Yaralının üzeri battaniye ya da bir örtü ile kapatılır ve yuvarlanması sağlanır. Yaşam belirtileri değerlendirilir. Solunum yolu kontrol edilir. Yanık bölge en az 20 dakika çeşme suyu altında tutulur. Ödem oluşabileceği düşünülerek yüzük, bilezik, saat gibi eşyalar çıkarılır. Hijyen ve temizliğe dikkat edilir. Yanık üzerine ilaç sürülmemelidir. Yanık üzeri temiz bir bezle örtülür. Yaralı battaniye ile örtülür. Yanık bölgeler bandaj yapılmamalıdır. Tıbbi yardım istenir. Kimyasal yanıklarda ilk yardım nasıl olmalıdır? Deriye temas eden kimyasal maddenin en kısa sürede deriyle teması kesilmelidir.
Bölge bol suyla en az 15 ila 20 dakika yıkanmalıdır. Giysiler çıkarılmalıdır. Yaralı örtülmelidir. Bir yardım istenmelidir. Elektrik yanıklarında ilk yardım nasıl olmalıdır? Sakin olunmalıdır. Yaralıya dokunmadan önce elektrik akımı kesilmelidir. Akımı kesme imkanı yoksa tahta çubuk ya da ip gibi bir cisimle elektrik teması kesilmelidir. Yaralının ABC'si değerlendirilmelidir. Yaralıya kesinlikle su ile müdahale edilmemelidir. Yaralı hareket ettirilmemelidir. Yanan bölgenin üzeri temiz bir bezle örtülmelidir. Tıbbi yardım istenmelidir. Yüksek derece ısı ve nem sonucu vücut sıcaklığının ayarlanmaması sonucu ortaya çıkan hastalıklara sıcak çarpması denilmektedir. Sıcak çarpmasının belirtileri şu şekildedir. Kas krampları, yorgunluk, baş dönmesi, sinirlilik, sıcak deri, bol terleme ve kusma. Sıcak çarpmasında ilk yardım nasıl olmalıdır? Hasta serin bir yere alınır, giysileri çıkarılır, sırt üstü yatırılarak kol ve bacakları yükseltilir. Aşırı soğuk nedeniyle soğuğa maruz kalan bölgeye yeterince kan gitmemesiyle deride hasar oluşur. Bu hasara donuk denilmektedir. Donuklar şu şekilde derecelendirilir. Birinci derece donuk. En hafif şeklidir. Erken müdahale edilirse hızla iyileşir. Deride soğukluk hissi olur. Halsizlik görülür. Daha sonra kızarıklık ve karıncalanma hissi oluşur. İkinci derece donuk. Soğuğun sürekli olması ile belirtiler belirginleşir. Zarar gören bölgede gerginlik hissi olur. Ödem, şişlik ve ağrı meydana gelir. Üçüncü derece donuk. Dokuların geriye dönülmez biçimde hasara uğramasıdır. Canlı ve sağlıklı deriden ayrılan siyah bir bölge oluşur. Donukta ilk yardım nasıl olmalıdır? Yaralı veya hasta ılık bir ortama alınarak soğukla teması kesilir. Dinlenmeye alınır ve hareket ettirilmez. Sıcak içecekler verilir. Donuk bölgelerin üstü temiz bir bez ile örtülür. Donuk bölge ovulmaz, kendi kendine ısınması sağlanır.
El ve ayaklar yukarı kaldırılır. Tıbbi yardım istenir. İlk yardım bilinçlendirme eğitimlerimizin devamını web sitemiz üzerinden izleyebilir, eleştiri ve düşüncelerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Projemize ait gelişmelerimizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Unutmayın, her farklılığın toplumumuzda yeri vardır. Bu yüzden diyoruz ki farklıyız ve toplumdayız.